Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Muhammed var arkadaşlar. Muhammed'le birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım şuradan yeni etkinlikleri alarak. Hazır verdi. Ben bir çift hesaplaşma açayım. Sonra görevi olan bir karakterle gireceğim arkadaşlar. Crow'un görevi var. Crow'un görevi neymiş? Hemen bir bakalım arkadaşlar. on maç kazan. Kazanırız. Muhammed iyi oynuyor. Hemen girdim Crow'la on maç kazan. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna update geldi. Güzel bir update geldi hem de. Ben sevdim yani. Evet, şimdi başladık da internet sorunu gider inşallah ve gitti. Ee, Muhammed şu anda A F K biraz. Evet. Niye yürüyemiyor anlamadım. İnternet sorunu var herhalde onun da. Şöyle. Şöyle hop. Hayır hayır internet hayır ya. Abi internetim çok kötü gidiyor. Anlamadım neden gidiyor. Çok fena internetim gitti. Muhammed şu anda gazların içinde ölüyor. Heh, tamam, benim internet düzeldi. Hayır. Kötü bir maç oldu. Kötü bir maç oldu. Beşinci sıra olduk. Çok kötüydü. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Kulüpte bir yazıyor. Ne? Evet, korganlık atılmış. Hemen hazır verdim. Şimdi maçımıza başladık arkadaşlar. İnşallah on tane maçımızı kazanırız. Güzel bir maç olur.
Anne ya bir anda çıkıyorum, onu da beğenmiyorsun.
Ya internet. Abi internet ne olur düzelir misin ya?
Ya daha yeni öğrendim ya. Ama hala şey yapıyorsunuz.
İnternete bak.
Kötü müyüm?
Ha düzel düzel. Heh. Düzel düzelecek. Evet vurdum da. Aa. Deli edecek internet. Aldım ben bunu. Ben bunu aldım. Şu anda bir tane Dynamike aldım. Güzel. Barley. Rosa, Rosa aldı Barley'i. Crow'un can barı az ama güzel bir hasar veriyor. Ve güzel bir de karakter. Şöyle vuruyorum. Bayağı bir vuruyorum be. Şurada bir adam. Özel harekat gibi geliyoruz. Haydi sıkıştırmayın.
Evet. Burayı aldım. sekiz bit de geliyordu, yükleri almaya. Evet, Mami de birini aldı sanırım. Şu anda üç tane şey var. Şurada sekiz bit var. sekiz bit. sekiz bit al alırız ya. Alırsın. Helal. Muhammed şu anda aldı. Vurdum. Abi ikisi de güçlü ve can barları yüksek karakterler. Ben gidiyorum. Şöyle. Tamam. O sıkıştı orada. Bo burada olabilir. Evet. Aa, Bo ölmüş. Güzel. Birinci maçımızı temiz güzel bir şekilde aldık. Oo, güzel. Üç tane görev varmış. Hı. Güzel oynayan kişi ise Muhammed'miş. Tekrar diyelim. Güzel oynayan bence Muhammed, çünkü o daha çok adam kesiyor. Ben daha çok yüklere yükleniyorum.
Anne. Anne bak saçlarım
Şöyle
saçlarımı ya.
bir saniye şöyle bir yerime geçeyim. Evet, şimdi yerime geçtim arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Muhammed taktik yapıyor. Şöyle hoppa. Hoppa. Güzel. Vallahi karşı takımda Surge var ve Surge çok. A F K mısın? Bence A F K taklidi yapıyor. Sen beni alamazsın. Alamaz beni. Vurdum bayağı. Surge. Surge. Dyne. Bayağı darlıyorlar şu anda yani. Ve bizim Muhammed nerede bilmiyorum. Bayağı adamları kesiyor takır takır. Gel. Bir. Hadi be. Alıyordum neredeyse adamı. Tamam, sıkıntı yok. Üçüncü olduk. Yani sıkıntı çıkmaz. Ben hemen tekrar dedim. Muhammed de tekrarını verdi. Bu maçı alırız. Almalıyız ya. Yükü birini aldık. Şurada mister P var. Ben mister P'yi darlıyorum. Vurdum abi. Aldık. Ems. Şöyle. Ems'i biraz. Evet, burada bir kapışma var. Helal. Güzel. Aldık. Burada Bo.
Doğdu Nani. Hadi be. Nani alıyordu bizi arkadaşlar. Neredeyse Nani'ye ölüyorduk. Evet, Nani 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 Nani. Aldım Nani'yi. Hadi be Bibi. Bibi aldı bizim Mami'yi. Aa, öleceğim. Öleceğim. Ölebilirim. Hop. Ve Muhammed doğdu. Abi. Öleceğim. Öldüm. Tamam, sıkıntı olmaz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel gidiyoruz. Ama Muhammed darladılar. Hadi be. Oo, güzel taktik yapıyor şu anda. Tamam. Geldik. Ne oldu? Ne oldu? Hoppa. Hoppa. Kaçarım. Güzel, yine bir şekilde kaçtık. Hesaplaşmada da değiliz hala. Hala takım var. Bul var. Allah, tehlikeli. Hadi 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 be. Bibi geldi. Hayır. Öleceğim. Muhammed öldü. Muhammed öldü. Öldük. Çok sıkıştırdılar arkadaşlar. Olmadı. Ama kurt düşman öldür görevini yapıyoruz en azından. En azından o görevi yaparız. Hemen tekrar oyna dedim. Ve Muhammed demedi. Çıkış dedik. Evet. Ee, o. Birkaç e, çok az bir kupa sonra tiki alacağız. Tik. Bu videoda belki tiki çıkarırız. Hemen hazırımızı verdik. Birlikte oyuna yine girdik. Şöyle. İnternet şu anda yine bozuldu, gitti geldi. Ama yine düzeldi. Biz bunları darladık. Aldı. Hadi aldım. <gasps> Abi nasıl öldük? Nasıl öldük? Abi Bibi nasıl vurdu? Arkadaşlar biz kırk düşman öldür görevini yapalım. O yüzden Crow'u değiştiriyorum. Gale'ı alıyorum ben. Gale'la oynayacağım. kırk düşman öldür görevini yaparız. Bir de Gale'ın görevini yaparız. Hangi görevi varsa artık. Haydi başlayalım. Şimdi Gale'la yargı dağıtacağız. Şöyle. Muhammed vurdu, boşalttım ya.
Şimdi benim bu hesapta sanırım Jack yok. Var mı bilmiyorum. Ve Penny beni alacak. Penny beni alabilir. Dur. Dur. Bizi darlarlarsa eğer ittireceğim. Şu an Dynamike güzel bir hasar verdi ama öldüremedi. Peşindeyiz. Hadi be Muhammed, ne yaptın ya? O ultiyi nasıl... Uf! Abi ya. Aklım gitti ya. Jackie direkt, ay Nani direkt önüme çıkınca arkadaşlar aklım gitti. Arkadaşlar ben kırk düşman öldür görevini yapınca döneceğim. Evet arkadaşlar şu anda döndüm. üç maç kazan görevini yaptık. Ben Daryl'ı almıştım bu arada. Hemen. Hayır. Az önce eksi yediğimiz için üç bin dokuz yüz doksan altı kupada kaldım. Burada bir şey var ama açmıyor. Ha, iki yüz para. Evet arkadaşlar biz şimdi e, kırk düşman öldür görevini yapıyorduk sanırım. Onu yapınca döneceğim. Evet arkadaşlar döndüm. Şimdi son maç kaldı. Bu maçı yapınca Mega'ya geleceğiz ve Mega'yı açacağız sizlerle arkadaşlar. Hemen şimdi saat baya geç oldu, yirmi üç kırk altı. Hemen maçı yenip açmaya çalışacağım. İnşallah açabiliriz ve maçı hızlıca yenebiliriz. Şöyle konsantre olmam lazım. Konuşuyorum ya, ondan pek iyi oynayamıyorum. Konsantreyim şu anda. Aldım. Hadi be. Barley'in şeyini görmemiştim. Top şu anda El Primo'da. El Primo saklanarak gelecek ve gole atacak. Şu anda gole geliyor. Ve attı. Ulti atmasaydım belki alırdım ama atmasaydım da alamazdım. Şu anda maç kötü gidiyor. Bu maçı alamadık. Ben direkt kendi kalemizi topu atalım. At abi. At. At. Tamam. Bu maç kötüydü. Öbür maça hemen geçelim bir. Hemen tekrar oyna diyeceğim. Tamam. O çok yoruldum. Ve e, şu son maç, son maçtan sonra e, kutuları açacağız ve yani uyuyacağım. Aldım.
Hadi be. Atamadım. Bir adım daha atsaydım. Keşke biraz daha yürüseydim. Sonra vursaydım ya. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada Crow'la oynuyorum. Crow'u bırakmıyorum. Helalsin. Helal. Hadi. Hayır. Güzel taktik yaptı. Neredeyse kurtarıyordu ama kurtaramadı. Yok. Bu maç da kötü. Bu maç da kötü. Arkadaşlar ben bir galibiyet daha alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi döndüm. Kazandık maçı. Gördüğünüz gibi bitti. Sonunda bitti. Şimdi şöyle geldi. Bu arada dört bin kupa oldum şöyle. Ee, tiki aldık. Tiki. Hemen. Evet, megamız var. Hemen açmaya başlıyoruz. üç yazdı. Bir şey çıkmadı. Crow on üç vermiş. Güzel. Bastık. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bastım. üç yazdı. Bir şey çıkmadı. Son olarak mega kutu. Tıkladım. beş yazdı. Güzel bir kutu açılımı değildi. Şimdi hemen karakterlerimize bakalım. Yükseltilecek karakter. Genie. Buzz. Frank. Jackie. Bir tane daha var. O da Bo. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.